Arkadaşlar.
Oğlum bakar mısın?
Topu al. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Türkiye gol. Tamam o zaman. Kaleyi kurun.
Özel gücü sıçtı kulenin.
Dur. Bir daha vuracak Türkiye. Kerim vuracak. Kerim vur bakayım. Ben hakemim sayın seyirciler.
Ben de hakemim sayın seyirciler.
Yahya. Yahya Türkiye.
Göremiyoruz.
<laughs> Türkiye ne yapıyorsun? Türkiye oy. Oy.
Türkiye herkesi çalımlayarak bir çağ başlatıyor.
Gol mü? Tuttu Kerim. Helalsin.
Kerim bugünlerde güzel oynamaya başladı.
Evet.
Nedense.
Çok güzel.
Videodayız.
Kaydı. Tuttu Kerim.
Kerim bugünlerde çok iyi oynuyor demiştim arkadaşlar.
Fırlattı topu.
Attı mı? Atıyor mu? Kerim kaleden çıkıyor.
Aha Yahya gitti. Yahya gol atmaya gitti. Gol mü bilmiyoruz sayın seyirciler.
Gidiyor.
Oy apıç gol atmış.
Apuç attı. Çok iyiydi sayın seyirciler. Keşke görebilseydiniz.
Icardi.
Icardi. Keşke görebilseydiniz sayın seyirciler.
Gidiyor. Türkiye. Türkiye gidiyor. Türkiye. Türkiye çalımlıyor.
Türkiye herkesi çalımlayarak.
Türkiye Yahya'yı çalımlıyor.
Oha.
Top kaçtı. Ama tut. Aha Yahya Yahya koş. Gol atmaya. Boş kale.
Fol. Fol yapılmış.
Fol yapılmış fol. Sayın seyirciler fol. Kerim öyle diyor. Muslera'mız öyle diyor.
Eski
Galatasaraylı değil de <laughs> neyse.
Hemen güvenli odaya gitmemiz lazım. Tamam, tamamdır çektim.
Geğirdi öküz.
Odanın kilidini açıyorum.
Vili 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 vili. <laughs> Aa vili vili yapıyorlar lan. Vili vili yapıyorlar. Bir daha yap bakayım.
Yaşasın. Biz kazandık. Hayatımda oynadığım en heyecanlı oyundu. Sen de hayaletten Hemen WePlay'i ücretsiz indir.
Geliyor Türkiye galiba. Ay V-Play'ini. Aha Kerim kaleci.
Yemin ediyorum sen oyun oynamasını bilmiyorsun. Ben de bilmiyorum.
Biz izliyoruz dede.
Yahya.
Oha oğlum çok iyi oldu lan. Neyse bu bomboş dursun böyle. Bıraktım. <laughs> Artık Allah bilir ne kadar kazanırım.
Vili vili yap bakayım.
Bakalım Türkiye.
Yapamayacak. Türkiye.
Türkiye. Muslera.
Kalecimiz Muslera tuttu.
Muslera'mız bugünlerde Muslera çok kötü oynuyor nedense.
Gol! Golü soktu, hareketin ne Türkiye? Hareketin ne?
Türkiye adı Osimhen koydu adını arkadaşlar. Ne biçim saçma bir şey.
Salatalık mı?
Yok salatalık. Yine de sağ adını çıkartıyor.
Ben de Icardi. Kerim. Kalecimiz ne yapıyorsun? Salak mısın? Top yok orada.
Kalecimiz biraz delirdi. Kızgındı.
Vili vili yap bakayım. Bak. Oo, güzel çıkıyor.
Nasıl lan?
Güzel çıkıyor.
Tekrar yap bakayım. Tekrar yap. Vili nedense oyuna geçti anlamadım. En alt kata şey koydum. Al bakalım.
Kerim. Muslera'mız çıktı kalecilikten.
Muslera'mız çıktı.
Arda Güler oldu sanki.
Arda Güler oldu ve en güzel kalecimiz geldi.
Çocuk ne geziyor amına koyayım?
He?
Çocuk var.
Nerede?
Ha, gitti. Türkiye, Türkiye.
Türkiye kalecimiz.
Tuttu kalecimiz. Muslera, gerçek Muslera tuttu. Top buraya geldi. Kalecimiz vursun. İyi, çok iyi. Buna Muslera diyebilirsiniz buna.
Bu zaten Muslera oha.
Gol atmış Kerim. Hareketin ne? Ronaldo. Vili vili yap bakayım. Vili vili yap.
Aynı Ronaldo gibi roşet çektim.
İyi iyi. Kerim atladı adamın üstüne. Gol! Gol!
Nasıl?
Gol! Gol!
Çok fenadı. Kale geçti mi geçmedi mi tekrarlar.
Bakacağız. Video bitince bakacağız.
Oha oğlum benim takıma bakar mısın? Çok azıcık. Azıcık bileyim de baksana yaklaştırılmıyor.
Gidiyor Kerim.
Yaklaştırmıyor. Oha stage 2'ye geçtim.
Muslera'mız vursun topa Muslera.
Oğlum. Muslera vurdu. Muslera. Muslera. Türkiye.
Kerim apıç mı yiyecek?
Türkiye. Türkiye Kerim'i çok rahat bir şekilde geçiyor.
Aha! Kendisi düştü. Kendisi düştü arkadaşlar. Kendisi düştü. Kerim bir şey yapmadı. Kamera kayıtlarını getiririz bakın. Kendisi düştü. Vallahi kendisi düştü.
Dur bakayım bir.
Bakma bakma.
Bakma sen orada oyna.
Vini Vini. İki tanesini birden çalıştım.
Kendi kendine düştü. Kendi kendine düştü. Penaltı yok.
Penaltı yok. Zaten penaltı olsa bile.
Vili vili yap bakayım. Vili vili yap.
Vili vili yap. <laughs> Çok iyi.
Vili vili vili. Oy iyi yapıyor. Zoomlanıyor biliyorsun değil mi? Ronaldo'muz. Kalecimiz geçiyor kalesine. Türkiye apışlayacak mı?
Kama kartı ay.
Türkiye ne yapıyorsun?
Sen hangi kart oynayacaksın bakalım?
Ay sen replay'ine.
Sakın kafanı uzatma. Gözüm üstünde. Uzak dur. Kartlarıma kimse bakmasın.
Kerim çıkardı.
Ne yapıyorsun? Kartlarına neden bakıyorsun?
Çıkarmadı da neyse.
Evet, bakma onun kartlarına.
Gol değil.
Hadi ya, ne olacak ki?
Gol değil. Muslera, gerçek Muslera
Gel sen de benim kartlarıma bak.
Hemen itiraz et.
lan bu.
Mahvet onu.
Tamamdır. İtiraz ediyorum. <laughs> Benim kartlarımın tamamı gerçek.
Gol değil. Çıktı arkadaşlar. Şu taş var ya.
Yalan yok. Göreceğiz. O olmaz işte.
Değil.
Patlayacaksın. Patla. Üç canım var.
Şu taş var ya arkadaşlar.
Aa, şansa bak.
Oradan çıktı.
İnanamıyorum ya.
O taştan çıktı.
Boş ver. Patladı işte.
Hemen sen de
Yalancılar kahvesi.
Güzel.
Oğlum benimki.
Oyun oynuyor arkadaşlar.
Oldu mu? Altına aldık arkadaşlar. Bakalım hangisi en güzel oyuncu olacak. Sahaya yabancı madde iki tane.
Türkiye sen alırsın kardeşim.
Sahaya yabancı madde girdi.
Kado. Kado girdi.
Kadri girdi.
Hadi.
Kadrimiz.
Kadri girdi.
Oha oğlum bu ne? Bakar mısın? Oha. Bayağı bir aldım ama.
Gol değil. Gol değil.
Yok bir şey. Gol değil.
Hakem olarak gol değil diyorum.
Oha. Çok verdi. Hero, Inverter, Great Grain, Level Up. Of maşallah. Hangisini yükselteyim Kerim?
Bilmiyorum vallahi sen bilirsin. Kadri'ydi değil mi? Gidiyor Türkiye. Kadri vurdu. Çıktı. Yahya. Aa, Türkiye düşürdü.
Aa, kupon değişmiş.
Türkiye düşürdü.
Beni bir göster, beni göster. Beni göster. Arkadaşlar sponsorumuz Yemek Sepeti'dir. Yemek Sepeti artık <laughs> %55 150
İndirim.
indirim almak istiyorsanız kupon merhabadır. İyi seyirler. <laughs> Bunu yollarsın.
Reklamımız.
Hangisini seçeyim?
Evet, sağ ol.
Şu bir yere.
Bu mu?
Aman neyse.
Oha oğlum. Bu ne?
Kerim pas verdi kaleci. Kaleci attı uzaklara. At.
Beni tekrar göster. Göster beni tekrar. Arkadaşlar videomuzun oyunu da TDS Kule Savunma oyunu. Arkadaşlar bütün özellikleri kullanabiliyorsunuz. Şöyle
Kadri vurdu.
evrim geçirilebiliyor. Öyle. Neyse iyi seyirler.
Kaleci gel artık. Nereye kaçtın? Kaleci nereye kaçtın? Kaleci koy bakayım. Vur. Kalecimiz vurdu.
Teşekkür ederim.
Çıktı. Çıktı, çıktı.
Arkadaşlar ben de oyuna giriyorum. Faulle oynarsam pardon.
Değil. Tuttu kalecimiz. Oyuna yeni birisi geliyor. Çınar. Çınar giriyor. Kerim bir vili vili yapsana. Neyse.
Ya gel kaç ya.
Aa Messi geldi Çınar.
Boş kaleyi kaçırdı ya.
Ben de gidiyorum neyse. Arkadaşlar ben de çıkacağım. Ben de çıkacağım. Bu son. Kerim nerelere yolladık? Kameraya giriyordu top. Kerim ne demek istiyorsun? Kerim neler demek istiyorsun?
Ver bana. Ver ver daha ver.
Kerim neler demek istiyorsun? Kerim neler demek istiyorsun Kerim? Neler demek istiyorsun? Like. Anca like atıyor. Ben de buradayım işte. Kameraman. Evet. Of kapak çekti. Penaltı veririm. Kapak çektiğin için penaltı verebilirim. Kapak çekmek yok. Penaltı verebilirim. Topu almaya çalışıyor. Arabanın içine giriyor. Kerim bir şey demek istiyor mu? Kerim oturdu. Taç kullanıyor Çınar. Taç değil pardon. Oğlum ne olduğunu unuttum lan. Kerim koy. Neyse. Ben gidiyorum arkadaşlar, güle güle.